Bazı konuları gündeme getirirken ülkemizin esas meselelerini görmezden gelemeyiz. Son yapılan bir araştırmaya göre geçinemiyoruz diyenlerin oranı %51'e ulaşmış. Bir başka araştırmada ise borcu olduğunu söyleyenler %77'yi bulmuş. Neredeyse herkes borçlu. Daha somut bir örnek isteyenler Kayseri'de ucuz karnabahar almak için sıraya giren milletimizin haline baksın yeter zannediyorum. Vurgulayarak söylüyorum, ülkemizin gerçek gündemine odaklanmak mecburiyetindeyiz. Özellikle de iktidar. Peki ülkemizin gerçek gündemi nedir derseniz, birinci sırada adaletin rafa kaldırılması gözüküyor. Hemen arkasından işsizlik geliyor. Onun da hemen arkasından ne yazık ki her gün artan hayat pahalılığı geliyor. Önemli olduğu için bir konuyu daha burada belirtmek istiyorum. Eğitimde yaşanan sıkıntılar da vatandaşımızı derinden etkiliyor. Geleceğe yönelik endişelerimiz artıyor.